Akıllı Madrid. Bir zamanlar Fransa'nın başkenti Paris'te iki genç yakın dost olmuş olmuşlar. İşin ilginci ikisi de Fransız değilmiş bu gençlerin. Biri İtalyan, diğeri de İspanyolmuş. İsimleri o kadar uzunmuş ki kolaylık olsun diye birbirlerine ülkelerinin başkentlerinin adlarını takmışlar. İtalya'dan gelen Roma, İspanya'dan gelen Madrid adını almış. Madrid'in bir zamanlar kır olduğunu, olduğu sanılan yaşlı tüyleri dökülmüş. Kendini zor taşıyabilen bir atı varmış. Roma'nın ise kuzgun karası gece gibi siyah bir küheylanı varmış. Bir akşam yatacak han bulamamışlar ve sokağa, sokakta gecelemeye karar vermişler. Büyük bir ateş yakıp ısınmışlar. Kocaman bir tencerede pirinç lapası pişirmişler ve afiyetle yemişler. Sonra sıra artık yatmaya geldiğinde atları kimin bekleyeceğini konuşmaya başlamışlar. Madrid şöyle demiş: "Vallahi dostum, benim atım beyaz. Arada bir gözümü açsam hiç zorlanmadan görebilirim. Bu nedenle sen diğerini derdine yan. Senin seninkinin sen, seninkini seni senin beklemen gerekir. Haydi iyi geceler." Ama Roma'da uyumak istiyormuş. Sabaha kadar nöbet tutup atını beklemeyi doğrusu hiç istemiyormuş. Bu nedenle aklı sıra kurnazlık edip atları değiştirmeyi önermiş. Madrid'in de bu işte gönlünün olduğunu anlayınca hemen atları aralarında değişmişler. "Bak şimdi artık daha rahat uyuyabilirim," demiş Madrid katıla katıla gülerek. "Benim at zaten gece karanlığı gibi. Bu gece ay da yok. Bu zifiri karanlıkta hırsız benim kara atı nasıl görsün? Seninki ise beyaz. Bana kalırsa atını beklemen lazım. Yoksa çalarlar." Roma açık gözlülük yapar, yapayım derken küheylan atını kaybedip uyuz bir beygir sahibi olmuş ve üstüne üstlük o gece sabaha kadar uykusuz kalmış.
Niye?
Madrid'in kendisine oynadığı bu oyuna nasıl kandığını düşünüp durmuş gece boyunca.